Programımıza yeni Volkswagen Touareg'in içinden devam ediyoruz. Sizi etkileyen bir ferahlık hissi var. Tabii bu da tasarımı konuşurken sizlerle paylaştık. Boyutlarından geliyor. 810 litrelik bir bagaj hacmine sahip. Arka koltukları yatırırsanız 1800 litrenin üzerinde bir bagaj hacmine sahip oluyorsunuz. Bu da SUV özelliklerinden önemli bir tanesi. Yani otomobilin hem şehir içinde, hafta sonları da özellikle yol dışında ekipmanlarla beraber özel meraklar için kullanılması açısından önemli bir parametre. Tamamen dijital bir otomobil. Sürücüye destek olan elektronik güvenlik destek sistemleri var. Yeni jenerasyonda bunların hepsi çok ciddi bir şekilde geliştirilmiş. Hem ön göğüste hem kapı içlerinde bu görmüş olduğunuz çift dikiş uygulanmış. Bu şekilde bir tasarım uygulanmış. Bu da otomobilin prestijini ciddi bir şekilde arttırmış. Ayrıca cep telefonlarını veya ekipmanlarınızı şarj edebilmeniz için USB-C type çıkışlar var. Bunlarda da 15 watt'tı daha önce biliyorum Touareg'de. Şimdi bunlar 45 watt'a yükseltilmiş. Dolayısıyla şarj süreleri çok daha kısalmış. En önemli yapısal özelliklerinden bir tanesi motor otomobilde diklemesine duruyor. Başka hiçbir Volkswagen SUV'de motor diklemesine durmaz, hep enlemesine durur. Bunda diklemesine. 3 litre 6 silindirli turbo dizel Volkswagen TDI motorun olduğunu görüyoruz. Bu motoru sizlerle beraber hiç değilse en az 7-8 kere detayda konuşmuşuzdur. Porsche'de, Audi'de, yine Volkswagen'de, gerçekten de Volkswagen grubunun dizel içten yanmalı motorlarda ün yapmış ünitelerinden bir tanesi. 286 beygir, yani 300 beygire yakın bir güç çıkışı var motorda. Ama bunun yanında bizi etkileyen konu 600 Newton metrelik tork seviyesi. 600 Newton metreyi de neredeyse kullanılabilir bütün devir aralığında verebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim size, 1250-1500 devirden başlıyor, T3500 devirlere kadar maksimum tork olarak devam ediyor. Bunu da otomobili kullanırken hızlanma olarak algılayabiliyorsunuz. Yani hızlanma değerlerini kullanan bütün arkadaşlarımızın böyle bir otomobil için çok beğeneceğini düşünüyorum. 2100 kilogramlık bir otomobil sıfırdan 100 km saate 6.4 saniyede hızlanıyor. 236 km saat maksimum hıza sahip. En önemli nedenlerinden bir tanesi de otomobilin offroad'a da uygun, çok ciddi, çok sofistike bir dört çeker sistemine sahip olması. Biraz önce motorun diklemesine durduğunu söylemiştik. Arkasında 8 ileri Tiptronic bir vites kutusu var. Hızlanma değeri iyi olduğu için bunu vitesleri manuel olarak Ortadaki vites konsolunun üzerindeki vites kolundan değiştirebiliyorsunuz veya direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan değiştirebiliyorsunuz. Bu da gerçekten sportif tarzda kullanmayı seven insanların çok hoşuna gidebilecek bir özellik. Otomobilde bir orta diferansiyel var. Orta diferansiyelin görevi motorun ürettiği torku ve gücü otomobilin o anda içinde bulunduğu şartlarda ne kadar gerekiyorsa hem konfor için hem güvenlik için hem de performans için öne arkaya dağıtımı sağlamak. Tabii ki ön tarafta ve arka tarafta da ön diferansiyel ve arka diferansiyel var. Bunlar da sağa sola ihtiyaca göre, tekerleklerin durumuna göre bu güç dağıtımını gerçekleştiriyorlar. Bu da tabii otomobilde mükemmel bir yol tutuş ve güvenlik sağlıyor. 3 diferansiyelli olduğu için tabii uygun lastiklerde offroad kabiliyeti de fevkalade oluyor otomobilin. Otomobilde havalı yükseltme ayarı var. Yükseltme ayarı da özellikle yol dışında otomobili yükseltebildiğiniz için performansının çok artmasını sağlıyor. En azından yaklaşma, uzaklaşma, ara açılar gibi konularda yüksek konumdayken yaklaşık 22,5 derecelik yaklaşma açısı, 22,5 derecelik uzaklaşma açısı ve ara açısı da 17 derecenin üzerinde. Yani arazide engelleri geçebilme yeteneği tabii ki bu açılarla daha da üst seviyeye gidiyor. Ayrıca 35 derecelik eğimde hareket edebilme yeteneği var. Bunun dışında 55 santimetrenin üzerinde su geçişi yapabiliyor otomobil. Yani gerçekten de ciddi anlamda yol dışında kullanılabilecek bir SUV'den bahsediyoruz. Sadece yükseklik ayarı değil, süspansiyonda aynı zamanda otomatik veya adaptif diyebiliriz buna. Öyle de kullanılıyor. Sertlik ayarı da söz konusu. Çünkü çok gelişmiş 7 tane farklı mod var otomobilde. Yani çok farklı 7 karakterde otomobili parametrelerini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela kaygan zemin için kar modu var. Motor gücünü, torkunu, vites değişimlerini ve bunun gibi diğer parametreleri tamamen o zemine göre ayarlayarak çok güvenli bir sürüş yapılmasını sağlıyor. Tabii bu modlarla beraber değişen diğer bir konu da süspansiyonun yükseklik ayarı olduğu gibi bir de sertlik ayarı. Çünkü otomobil üzerinde bulunduğu zemindeki seviye farklarını, kasis yani yolun karakteristiğini kavrayarak sensörlerle ona göre amortisörlerin sertlik ayarını da yapabiliyor. Bu da gerçekten kullanıcının hem güvenlik açısından hem de performans açısından bence çok işine yarıyor. Sizlerle beraber yeni Volkswagen Touareg'in genel teknik özellikleri hakkında, sadece genel özellikleri hakkında başlıkları konuşmaya çalıştık. İnanın bana otomobilin özellikle elektronik Sürücü güvenlik destek sistemleri konusunda veya bağlantılı olması konusunda çok özellikleri var. İnşallah bir gün bunları da detaylı olarak konuşma imkanını buluruz. Ama bugünkü programımızın bu arada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.